Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yaptın abi, iyi misin?
Geziyoruz, dolaşıyoruz. Bir şey yok vallahi bildiğin.
Yok değil mi?
Evet.
Aynen.
Hep aynı.
Soğuk hava.
Öyle.
Üşümüşsün sanki. Bir gömlek, hırka, bir de mont giydik.
Öyle tabii.
Sıcağız ama. Sıcak mıyız?
Öyle öyle.
Bir sıkıntı var mı Cihangir abim?
Yok.
Yok. Hayat.
Bak sihirbazları çağırdılar dünya çapında.
Evet.
Dediler arkadaşım bir de şunu sınayın. Bize dediler bir şov yaptınız 10 aydır, 10 gecedir, 5 gündür. 5 gündüz oldu.
Hı.
Ülkeyi almış götürüyor.
Nereye?
Hepsi. Para karşılığı.
Tamam.
Ama belli bir statüde yani aşmadan. Geldi avucumun içine böyle iplik koydu. Beni sınadı denedi dedi bu adam başka dedi ya. Dediler bu dedi sihirbazlar kralı dedi bırak diyor. Bizi dedi karşılaydı gerek yok falan öyle yani. Ben sihirbazlar okulunda da öğretmen olarak bulundum.
Öyle mi?
Tabii. Öğretmenlik de yaptım.
Vay, vay. İlk defa duydum.
Şimdi konu yeminli müşavirlikti.
Mali.
Yoksa hacılarla da oluyor.
Tamam.
Genel kurmaylıklarla da büyük paraya aynı şey yani kara para aklanmıyor da ben onu da önerebilirim yani. Sihirbazlar okuluna ulaşsınlar.
Nerede bu Sihirbazlar Okulu?
Dünyanın her yerinde var da Chicago'da yani.
Mersin'de var mı? Mersin'de yok.
Chicago tarafı abi.
Chicago, Amerika tarafında.
Bizde he. Yani hakiki yani sihirbaz kendileri. İllüzyonist bunlar yeminli müşavirliklidir. Çalışır adam gibi. İstenileni yapar. <coughs> Ama ülkece yapıyor, devletçe. O bizi ilgilendirmez. Yapıyor, hazırını gösteriyor. Senin istediğin ya hayatı yaşatıyor. Kendisi de istediği hayatı yaşıyor. Onlara ulaşırsanız başarırsınız yani.
Sihirbazlar Okulu'na mı gidelim?
Ve okuluna gitmenize gerek yok. İrtibat kurmanız konsolosluk, ateşelik yoluyla falan. Bu yönleri tercih genelkurmaylık yardımcı olur yani.
Öyle mi?
Tabii.
Siz Sihirbazlık Okulu'nda öğretmenlik yaptım diyorsunuz abi. Doğru mu?
Ben öyle 33 TM 01'in kendisiyim ben.
Tamam, orada sıkıntı yok.
Amiral Paşa'yım.
Eyvallah.
Ya eyvallah da şimdi tüm dünya kurullu yani. Kurul izin vermeden ben sihirbazlık bırak yapmayı, sihirbaz kelimesini bile ağzıma Şiraz var. Böyle bir şeyler olmaz yani. Olacak bir şey değil.
Ha,
Ama var. Sihirbazlık var yani.
var.
Tabii illüzyonistlik.
Birkaç numara yapabilir misin abi?
Ben bu kadar numara yapamam da yani var, izin verdikten sonra büyük konulara izin veriliyor.
Öyle mi?
Tabii. Mesela Afrika aç kalması, susuz kalması, giyim kıyafet açısından Afrika, Brezilya, Amerika aynı anda 0'a 0 çıktı dedi. Biz dedi çok şeyler var. Bu sihirbazlar da var bu işin içinde.
Öyle mi?
Tabii. Öyle basit bir şey değil. Hem enflasyon trend, hem müzik, hem yeme, içme falan filan bu şakaya alınacak şeyler değil.
Hmm.
Anladım.
Yani insanların kafasındaki düşünceyi dağıtır yani. Bu paradır. Sihirbazlık o da bir meslektir. Ona göre tanınanları da var yani. Ünlüleri var. Ünlülerden başlayıp ünsüzlere kadar uzanıyor. Hollywood gibi giriliyor, çıkılıyor, halkla kaynaşıyor, iç içe yaşıyor. Çıkıp gidiyor, istedikleri olmuş oluyor yani.
Öyle mi?
Tabii. Gerçek yani. Gerçeklerden aldı. Şakası olmaz.
Tanı...
Diplomasını koyuyor, diplomasi trafiğini koyuyor, askeriyeyi koyuyor ortaya, polisi koyuyor, savaş gemilerini koyuyor.
Hı.
Her şey dahil.
Üf.
Kainatta gördüğün her şey dahil.
Üf.
Yok yok yani. Yeme içme. Yapan kendine yapar eğer yanlış bir yol seçerse. Ama bu da ihtiyaç. Anlatabiliyor muyum? Hacılar tavafı kadar bu da bir ihtiyaç.
Hı.
Gerekli yani.
Sihirbazlık okuluna ilk gittiğimizde yapmamız gereken şey ne abi?
Vallahi İsviçre'de de vardı sihirbazlık okulu, Kanada'da da vardı, Amerika'da da vardı.
Öyle mi?
Brezilya, yeri Brezilya esas gerçek. Rio.
Hı.
Rio de Janeiro gerçek sihirbazlar okulu var. Pentagon gibi de korunur yani.
Şaka yapıyor.
Tabii hiç şakam da yok.
Vay be.
Çok da tehlikelidir eğer yani serbest bırak. De ki artık serbestsiniz, sürsünüz, askeriye polis hiçbir zaman denetlemiyor, umursamıyor gibinden tavır takın, çok tehlikeye varacak şekilde yani. Her şeyi alır götürürler, bırakmazlar yani, satın almakla değil, hakiki yok ediyorlar yani. Anlıyor musun?
Vay be.
Uçak, havalimanı, havalimanı, tırıs yani.
Vay be.
Oo, oo. Musa dönemi, Davut peygamber yani dönemi, ikisi elegans üst üste tabatap yaşanır yani. Anlıyor musun?
Hı, peki Rio de Janeiro mu dedin abi?
Var adamlarda çünkü. Rio de Janeiro tabii.
Orada asıl sihirbazlar orada.
Var var.
Yani Amerika ha bu işin menbahı Rio de Janeiro.
Bu işin ataları var, dedeleri var yani. Var var tabii.
Aa, ama Amerika'da git oradan da
Dağ, yol, böyle nasıl istiyorsan hiç vallahi bana mısın demez yani.
biz gidemeyiz gibi abi.
Adamlar da var. Abi paraya dayanıyor. Gidemezsin değil.
Heh, para yok işte.
Gidersin. Adam aynı anda dünyayı da gezdiriyor, getiriyor.
İşte yok bizde yok abi.
Şimdi diyeceğim ben gitmezsem ne olur? Öyle değil. Ortaya para konulup bir şeyler konuşuyor. Nereden konuşmaya başlayacağını biliyor adamlar. Anlıyor musun? Bu işin üstadı yani.
Biliyor değil mi?
Adam gibi üstadı ve bir anda yani from exe adamlar dünyayı gezdiriyor, yediriyor, unutuyorsun zaten. Dalıyorsun gidiyorsun. Anlıyor musun? Yani istediğin gibi bir yaşantı. Ömrün boyunca.
Hı.
Geldiğinde zaten buranın bir önemi var mı yok mu diye bir şey yok yani.
Kıbrıs mı kalır? Orta Doğu Asya kalır mı yerinde? Brezilya mı kalır artık hiç ben orasını ben hiç hesaba bile katmıyorum.
Bir şey sorayım.
Hollywood filmlerinde çağır film çevirsinler daha içinde. Ben sana o kadar diyorum ya.
Araya girebilir miyim?
Rahat rahat film de çevirirler.
Allah'ına kurban.
Milyonca versiyon çıkar yani.
Araya girebilir miyim? Özür dileyerek.
Estağfurullah abi.
Ronaldo mu Messi mi abi?
Abi ikisi de 0'a 0 çıkıyor. Şimdi Çağdır oynadıkları ama İleyci hız çıktı. O onun biraz önünde. Messi önünde bitirdi. Messi zaten geçemeyeceği belli. Adamın sağ ayak yapısı şike konusu. Ayağı biraz daha büyük.
Büyük.
Ortopedi. Kabul ettiler. Aldılar o maça. Daha bu işten geçmiş. O da yayınlandı. Geçer yani. O sağ ayak geçer yani.
Ronaldo peki?
Ronaldo da gerekeni yaptı. 0'a 0 dediği yere kadar geldi. Otoritelerin de dediği yere kadar geldi. O kadar zaten.
Tamam.
Daha istesen de daha ileri gidemez yani. Yapamaz çünkü.
En iyisi senin için kim? Ronaldo mu Messi mi abi?
Bana göre Messi.
Sana göre Messi.
Tabii ben Ronaldo'yu bile ötekilerini bile uygun görmedim ama öyle denk geldi.
Neden abi?
Yapacak bir şey yok yani.
Messi.
Ya Messi yeterliydi. Ne gerek var ki?
Ronaldo'ya gerek yok mu abi?
Abi, kendisi zaten.
Abi bunlar çok büyük futbolcular. Doğru mu?
Abi büyüklük Allah'a kalmış.
Doğru.
Şimdi çalışmaya kalmış.
O ayrı.
Şimdi bu futbol dediğin bu ipliktir. Sen bunun ruganını dönmedikten sonra büyük terziyim diyemezsin.
Tamam.
Anlıyor musun?
Evet.
İpliktir bu yani. Bu işin şakası olmalı. Döndüm demekle de değil. Ortamı takip ediyor musun? Takip etmiyor musun? Anlıyor musun? Ya, rugandır yani.
Anladım.
Ruganın ipini, ipliğini sen bunu takip edemiyorsan zaten dönmez piyasa yani. Para ipliğidir. Rugan, sen para ipliğini dolarda da var. Para iptir yani. Her şey iptir.
Evet. Bizim işimiz ip. İp olmazsa bizim işimiz olmaz abi.
İp abi. Olmaz. Masa büyüklüğünde iptir klişe.
Terziyiz biz abi.
Olduğu gibi halı gibi ama değil, halı değil yani. Siyanür cıvadır. Baktığında iptir yani. O uçurtma ipi gibi diyeyim sana.
Hmm.
Böyle çizgi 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 enlem boylam kuşağıdır. Kırpıntıları ister kestirtirsin ister kestirtmezsin ama rugandır. Hepsi rugandır demiyorum. Yani rugan çalışanlarla çalışırsa çalışanların rugandır. Anlıyor musun ne demek istediğimi? Kendisi rugan olmuş olmamış diye ben o konuyu da karıştırıyorum. Konular ağırdır yani. Çividir bu. Çivi tahta tablasında o da rugandır. Denk gelmeyi, getirmeyi, üstünde taşımayı bileceksin.
Hı.
Kimlik haznesi gibi. Haznende yani Denk getirmek bir zanaattır.
Evet.
Sanatı aşkın bir konu. Bilmeden hem de.
Evet.
Bilmeden, anlıyor musun? Dünyayı bir anda gezeceksin, geleceksin aynı anda tık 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 aynı yerinde. Zanaattır bu.
Bu zanaattır.
Belli etmeyeceksin nasıl yaptığını.
Sanat başka, zanaat başka mı abi?
Öyle bu işin eğitimi var. Bu eğitimi almadan sen bu dekoderi buraya üst üste koyamazsın, çalıştıramazsın. Sen de biliyorsun.
Evet.
Bunun bir eğitimi var sende. Yalan söylemeye gerek yok ama inisiyatifindedir, söylemek istemezsin, o konu başka ama sprey de bir inisiyatiftir.
Evet.
Zanaat da olabilir, sanat da olabilir, saat de olabilir konu. Yani senin inisiyatifinde.
Anladım.
Buraya ben kelepçeli asker kaçağı gelir, kelepçeli de gelir. Budur yani.
Evet.
Hepimiz iş adamıyız. İş hanımları var, iş adamları var. Bürolara, ofislere yani iniyor çıkıyor ama ben 7. kata inebildim, çıkabildim diyebilmek için değil yani 10 hafta boyunca.
Anladım.
10 hafta indi çıktı, 10 haftadır da diyor ki ben inip çıkıyorum 10 haftadır. 10 haftam daha var veya 300 haftam daha var. Konu bu değil. Konu rugan.
Rugan.
Ruganı buradan döneceksin, oradan döneceksin, kimseye belli etmeyeceksin. Yaptığın işi yola, caddeye, kaldırımda yürürken her günkü gibi normal davranmak zorundasın. Renk vermeyeceksin, yüzün kızarıklığını. İştir bu, yapıyor, yüzün kızarıyor. Yüze yansıyor veya alıyor, veriyor dünya çekirdeği. Nefes nefese kalıyorsun.
Evet.
Dinleneceksin, kendini doyuracaksın, yedireceksin, içireceksin. Kendini yani tok hale getirip o işe öyle devam edeceksin. Yapanlar öyle yapıyor, başarılı olanlar.
Hmm.
Başarılı olanlar var, başarılı olanlar var, yine başarılı olanlar var. Başarısız olan yok ki. Ama konumuz ne? Ronaldo veya Ronaldinho veya kim? Messi.
Messi evet.
He. <coughs> Bir ayak ucuyla geçebiliyor.
Öyle mi?
Asansörün bir ayak ucuyla. İsviçre Ziraat Bankası da olur, Citibank da olur. Hava boşluğudur bu. Hava boşluğu açıklanmaz böyle şey. Halısından mı geçti, hava boşluğundan mı falan boş konu.
Abi <laughs> iyi konuştun ha Cihangir abi.
Futbol topları ayağının altına ya.
Cihangir abi hoşça kal diyelim. Çayımızı da içelim. Kendilerine iyi baksınlar.
Boş konu, kendilerine iyi baksınlar, hiç boş bakmasınlar.
Allah.
Sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
<laughs> Allah hadi görüşürüz abi.